8 dakika 30 saniyelik tarih köşemize hoş geldiniz. Bugün sizi tarihin en zeki, en manipülatif ve bir o kadar da gizemli figürlerinden biriyle tanıştırıyoruz. Hasan Sabbah. Eğer bu tür içerikleri seviyorsanız kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi Alamut Kalesi'ne doğru bir zaman yolculuğuna çıkıyoruz. Hasan Sabbah 1050'lerin ortalarında İran'ın Kum ya da Rey şehirlerinden birinde doğdu. Şii bir ailenin oğlu olarak dünyaya gelen Hasan, küçük yaşlardan itibaren zekası ve öğrenme tutkusu ile dikkat çekiyordu. Babası da onun bu merakını destekledi, iyi bir eğitim alması için elinden geleni yaptı. Genç Hasan, İslam ilimlerine derin bir ilgi duyuyordu. O dönemde İran, Selçuklu İmparatorluğu'nun kontrolü altındaydı. Selçuklular Sünni bir yönetim benimsemişti ve Şii topluluklara karşı ciddi bir baskı uyguluyordu. Hasan bu atmosferde büyüyerek Şii İsmaili mezhebini güçlendirmek ve Selçuklu yönetimine karşı bir alternatif yaratmak fikrine kapıldı. Bu düşünce onun yaşamının amacını oluşturdu. Hasan Sabbah, 1070'lerin sonlarında Şii İsmaili mezhebinin merkezi olan Fatımi Halifeliği'nin başkenti Kahire'ye gitmeye karar verdi. Fatımiler, Şii mezhebinin İsmaili koluna bağlıydı ve dönemin en güçlü halifeliklerinden biriydi. Kahire'de Hasan, İsmaili doktrinini derinlemesine öğrenme fırsatı buldu. Halifeliğin önemli isimleriyle tanıştı ve büyük planlarının ilk taşlarını burada döşedi. Ancak Kahire'de işler planladığı gibi gitmedi. Fatımi Halifeliği içinde yaşanan taht kavgaları ve dini liderler arasındaki anlaşmazlıklar Hasan'ın planlarını sekteye uğrattı. Hasan Sabbah, Kahire'de 3 yıl geçirdikten sonra İran'a dönmek zorunda kaldı. Artık hedefi belliydi, İran'da İsmaili mezhebini güçlendirecek bir yapılanma kurmak. 1080'lerin başlarında İran'a dönen Hasan Sabbah, Hazar Denizi kıyılarında İsmaili mezhebini yaymaya başladı. Özellikle Şii topluluklar Hasan'ın karizmatik liderliği ve etkileyici fikirlerine ilgi gösterdi. Hasan Sabbah sadece bir lider değil, aynı zamanda kitleleri etkileyen bir hatipti. Halkı adaletsizliklere karşı bir alternatif inşa etmeye ikna ediyordu. Kısa sürede çevresinde sadık bir taraftar topluluğu oluşturmayı başardı. Ancak bu onun için yalnızca bir başlangıçtı. Hasan Sabbah daha büyük bir hedefe göz dikmişti. Alamut Kalesi.
1090 yılı Hasan Sabbah'ın hayatında bir dönüm noktası oldu. O yıl Elburz Dağları'nın zirvesinde yer alan ve neredeyse erişilmez konumuyla ünlü olan Alamut Kalesi'ne ulaştı. Bu kale o dönem Mehdi Alevi diye birinin kontrolündeydi. Ancak Hasan Sabbah bu kaleyi zekası ve stratejik hamleleriyle ele geçirdi. Hasan kendini bir öğretmen olarak tanıttı ve kaleye yerleşmesine izin verildi. Ardından taraftarlarını da yavaş yavaş kaleye getirdi. Zamanla kalede İsmaililerin sayısı Mehdi Alevi'nin adamlarını aştı. Nihayet Hasan Sabbah Mehdi Alevi'ye bir teklif sundu. Bu kaleyi bana bırak, sana hayatta kalman için para vereyim. Ve böylece Alamut Kalesi neredeyse hiç kan dökülmeden Hasan Sabbah'ın kontrolüne geçti. Hasan Sabbah, Alamut Kalesi'nde sadece bir savunma üssü değil, aynı zamanda bir eğitim merkezi kurdu. Fedailer burada hem askeri hem de dini eğitim alıyordu. Eğitimlerinde itaat, sabır ve hedef odaklı düşünme öğretiliyordu. Alamut artık sadece bir kale değil, İsmaili doktrininin beyni haline gelmişti. Hasan Sabbah, düşmanlarına karşı zekice bir psikolojik savaş da yürütüyordu. Hedef aldığı liderlerin yataklarına bir hançer bırakıyor ve onlara her an ulaşabilirim mesajı veriyordu. Bu yöntemle düşmanlarını öldürmeden bile sindirmeyi başarıyor ve gücünü bir efsaneye dönüştürüyordu. Alamut, kartalın yuvası anlamına gelir ve bu isim kalenin hem coğrafi konumunu hem de stratejik önemini mükemmel bir şekilde yansıtır. Alamut Kalesi bir mühendislik harikasıydı. Elburz Dağları'nın zirvesinde 2100 metre yükseklikteydi ve yalnızca dar ve sarp bir patikadan ulaşılabiliyordu. Üç tarafı uçurumlarla çevriliydi. Bu da kaleyi neredeyse ele geçirilemez bir yapı haline getiriyordu. Ayrıca kale içinde yer alan su sarnıçları ve erzak depolarıyla yıllarca sürecek kuşatmalara dayanabilecek bir kapasiteye sahipti. Hasan Sabbah burayı yalnızca bir kale olarak değil, bir bilgi merkezi ve İsmaili mezhebinin merkezi haline getirdi. Alamut'un stratejik önemi kadar doğal güzellikleri de etkileyiciydi. Kalenin zirvesinden Hazar Denizi'nin mavi ufku ve Elburz Dağları'nın karlı zirveleri net bir şekilde görülebiliyordu. Bu yalnızca savunma avantajı değil, aynı zamanda bir ilham kaynağıydı. Hasan Sabbah burayı bir güç ve bilgi sembolüne dönüştürmüştü. Hasan Sabbah, fedailerini motive etmek için eşsiz bir yöntem geliştirdi. Efsaneye göre fedailer önce haşhaşla uyuşturuluyor ve gözleri kapalı bir şekilde Alamut'un gizli bahçesine götürülüyordu. Bu bahçe yemyeşil bitkiler, akan sular ve güzel cariyelerle doluydu. Fedailere buranın cennet olduğu söyleniyordu. Ardından aynı şekilde geri götürülen fedailer Hasan Sabbah'ın onları cennete ulaştırabilecek bir lider olduğuna inanıyorlardı. Bu hikaye Hasan Sabbah'ın Fedailer üzerindeki etkisini artırıyor ve İsmaili tarikatını efsaneleştiriyordu. Hasan Sabbah'ın gücü yalnızca Alamut Kalesi ile sınırlı değildi. Onun liderliğindeki Haşhaşi fedaileri Selçuklu yönetimine karşı düzenledikleri suikastlarla korku salıyordu. 14 Ekim 1092'de Selçuklu veziri Nizamülmülk Haşhaşi fedailerinden biri tarafından öldürüldü. Bu olay yalnızca Selçuklu yönetimini sarsmakla kalmadı, aynı zamanda Hasan Sabbah'ın gücünü daha da görünür hale getirdi. Halk arasında bu suikastin arkasında Sultan Melikşah'ın olduğu söylentileri yayıldı ve Selçuklu yönetiminde huzursuzluğu artırdı. Nizamülmülk'ün ölümünden sonra Selçuklular Hasan Sabbah'ın kontrolündeki kalelere saldırılar düzenledi. 1092'den sonra özellikle 1100'lerin başında birçok kale Selçukluların eline geçti. Ancak Alamut, Hasan Sabbah'ın ölümü olan 1124 yılına kadar ele geçirilemedi. Alamut sadece bir kale değil, aynı zamanda İsmaili mezhebinin kalbi olarak varlığını sürdürdü. Hasan Sabbah yalnızca askeri zekasıyla değil, aynı zamanda manipülasyon, stratejik planlama ve bilgi savaşındaki üstünlüğüyle tarihte eşsiz bir yer edindi. Düşmanlarının arasına casuslar yerleştirerek onların planlarını öğreniyor ve önceden hazırlık yapıyordu. Bu zekice taktik sayesinde Selçukluların birçok saldırısını etkisiz hale getirdi ve Alamut Kalesi'ni neredeyse aşılmaz bir savunma hattına dönüştürdü. Onun kurduğu düzen yüzyıllar boyunca İsmaili mezhebini ayakta tuttu ve etkisini sürdürdü. Hasan Sabbah'ın hikayesi zeka, güç ve azmin tarihte nasıl efsaneler yaratabileceğinin bir kanıtıdır. Sizce Hasan Sabbah bir kahraman mıydı yoksa bir manipülasyon ustası mı? Yorumlarda cevabınızı bekliyoruz. Eğer bu hikayeyi sevdiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki 8.30 tarih köşesinde görüşmek üzere.